Mesele nedir? Esas sırrını anlatamadım. Mevla Teala her şeyi yaratmış, güzellikleri de, güzelleri de o yaratmış. Bir insan, oğlu olsun, kızı olsun, en sevdiği şey, bir şeye baktığı zaman, onu beğendiği zaman onun gözünden bir şey çıkıyor.
Onur. Onur, bir kurşun dökme fotoğrafı bulabilir misin?
O etki çıkıyor. O orada Mevla Teala ne buyuruyor?
Bir anlattı ama gözümün önüne gelmiyor. Melik anlattı da.
Sen onu kendinden güzel olduğu gibi, bu ne güzel şeymiş gibi beni hesaba katmazsan, benim yarattığım, Allah'ın dilediği güzellik bu diye.
Bir bulsana ya.
La kuvvete bak, maşallah ne demek? Onun hazası mahsuftur. O maşallah mahsuf müptedanın haberi bizim Arapçada. Gördüğüm bir şeyi maşallah ne demek şimdi? Mesela bunları anlatalım Müslümanlar bunu.
Ne demek maşallah?
Ne demek? Orada hazası gizli. Ona kolay kolay her hoca da mana veremez. Yani önüne geleni sorsaydınız keşke şimdi iyi olurdu. Ma o şey dir ki diyorsun. Bak, o dir haber edadır. Müptedası nerede? Ne neydir yani? İşte o haza. Baktığın şey neyse. Diyorsun ki ben size bakıyorum şimdi. Maşallah yani haza gizli o. İşte bu gördüğüm ve beğendiğim şey. Ma o şeydir ki şa'e bunun böyle olmasını diledi. Kim? Allah diledi bu güzelliği. Peşine la kuvveteyi mutlaka koysunlar. La kuvvete, hiçbir güç kuvvet yok. Kimse bir şey yapamaz illa billah. Ancak Allah'ın yardımıyla olur. Onun için burada da ne anası ne babası ne danası.
Ha, tamam.
Kimse burayı, bu güzelliği yaratır. Allah'ın kuvvetiyle oldu bu iş. Ha. Orayı Allah'a verdin mi Allah da koruyor. Bir zarar gelmiyor. Adam isterse deveyi devirsin. Ama o zikir olmayınca Allah Teala da siz mi birbirinizi beğeniyorsunuz da benim zikrimi, şükrümü unutuyorsunuz diye dilediklerine bazen zarar verir. Her zaman zarar. Allah yaratırsa zarar gelir. Yaratmazsa zarar gelmez. Ama ne buyuruyor? Mezarlıkta yatanların, yine bu hadis-i şerif sallallahu aleyhi ve sellem mezarlıktan geçiyordu. Ekserisi nazardan ölmüştür. Onun için benim buna bir çözümüm de şudur. Nimetlerinizi gizleyin.